O ıstırgan otu işte. O ıstırdığı zaman kaşınıyor.
Bittin abi sen bittin. Sırtına bittin. Hadi köye gidelim hadi.
Ne oldu, ne oldu? Bacağına ne oldu? Istırgan otu o, ıstırgan otu.
Bu mu ısırgan oldu?
Bacağın kaşınıyor ya. O ıstırgan otu işte. O ıstırdığı zaman kaşınıyor.
Bittin abi sen bittin. Anne. Lan götür götür.
O ıstırgan otu işte. O ıstırdığı zaman kaşınıyor.
Bittin abi sen bittin. Sırtına bittin. Hadi köye gidelim hadi.
Ne oldu, ne oldu? Bacağına ne oldu? Istırgan otu o, ıstırgan otu.
Bu mu ısırgan oldu?
Bacağın kaşınıyor ya. O ıstırgan otu işte. O ıstırdığı zaman kaşınıyor.
Bittin abi sen bittin. Anne. Lan götür götür.